Evet, Savaş Yapı Market olarak herkese iyi akşamlar. Sipariş hazırlamaya devam ediyorum. Sipariş beş yüz yirmi dörde hazırlıyorum. Ustamız cam kesme taşı aldı. Ee, iki adet. Bunları da ben kampanya yapmıştım. Sırf e, kargo çıkışı olsun diye. Normalde şu taş üç yüz elli lira. Ama e, ikisi üç yüz elliye geliyor. Kargo da dahil yani bir de içinde. Ana olsun, e, kargo kotası da olsun diye yani. Sırf o yüzden yani. Normalde bir kişiye hak veriyorum yani, bir kişiye bir tane gönderme hakkım var. Dedim ikinciye de gönderek. Müşterimiz daha önce alışveriş yaptı. Sıkıntı yok. Bu taşı şimdi normal taşa taktığımız anda olmuyor. Bunu e, kullanmak için bu buradaki çıkıntının üstüne oturmuyor yani. Tam yani kanalın üstüne binmiyor. Bu arada bunun içi metal yani, normal taşı gibi değil. Çok sağlam yani. Ben bununla kesim yaptım daha önceki videolarda, hiç aşınma yapmıyor yani. Biz bunu kullanmak için neyse şöyle bir araya conta koyuyoruz. Ben bunun yanlarına iki tane conta da koyuyorum yani. Bunu böyle oturttuk ya. Yani bu şekilde oturuyor yani buraya. Oturttuktan sonra bunu bunun üstüne koyuyoruz. Bak şu bu çıkıntı bunun içine girecekmiş gibi sıkıyoruz. Yani taşın heh, bu şekilde bak şu çıkıntı sesi duymanız lazım. Sıkması için. Sonra normal elle sıkıyorsunuz. Bu oturuyor yani. Normal e, şeyle de sıkabilirsiniz bunu, anahtarıyla. Şu anahtar e, elle kayıyorsa bununla boşluğunu alıyorsunuz. Heh, şu şekil. Sıkıyorsunuz. Eğer bu şekil kayıyorsa bir conta daha koyun içine. Hemen sökün şunu. Bunu söküyoruz. İçine bir conta daha koyun. Maksat şey alsın yani diye. Yani çıkar, çıkar e, şüphesi olmasın, çıkmaz bunu. Sıkma tarafına doğru çalıştığı için sıkıntı yok. Sağlam güzel montajını yaptığınız için e, hiçbir şey olmaz yani bunu. Şu, bu şeyi, e, sesi duymanız lazım yalnız. Ya normal standart taşlara göre üretmemişler bunları. Tamam, bu şekil oldu yani mesela. Ya da iki tane onunki de koyabilirsiniz üstüne. Neyse, bunun montajı bu şekilde. Bu da benim conta, diğer conta seti. Bir de esanjör conta seti var yani. Bunları ben almıştım. İçinde her çeşit conta var yani bunun. Bu şekilde. Saat contasından tut, normal büyük contalar, siyah contalar, küçük e, klingirik contalar. Hepsi var yani bizde. Sıkıntı yok.
Ee, videodan e, sonra bir daha da bir şeyden bahsedeceğim. O da ikinci video olarak gelecek.